Mimik aslında yüzümüzün konuşması. Yani susarak sadece yüz hareketlerimizle mutlu olduğumuzu, üzgün olduğumuzu, kızgın olduğumuzu, huzursuz olduğumuzu, sevinçli olduğumuzu, birçok duyguyu gösterme hali. Yani dilimizle yüzümüz birbirini destekleyecek. Mesela ben bugün çok mutluyum dediğimde olmaz. Ya da ben çok mutsuzum dediğimde yine olmaz. Cenaze evine gidip başınız sağ olsun, Allah rahmet eylesin diyemezsiniz. Bu mimikle söylerseniz orada çok kötü şeyler yaşanır. Ya da çok mutluyum arkadaşlar, bugün çok güzel bir gün diyemeyiz. Çünkü yüzümüz aynısını söylemiyor. Yüzümüz de mutlu olduğumuzu söyleyecek. Çok mutluyum arkadaşlar, bugün çok güzel bir gün. Tabii bunu yaparken ben doğallıktan uzaklaşın demiyorum elbette. Doğal olsun.